Googly. Google. Gıl var ya, gıl. Google'la birleşiyor, Google oluyor. Ne haber arkadaşlar? Bugün Google Earth gizemlerine bakacağız. Earth. Earth lan şunu. Bir tane adam var arkadaşlar. Google Earth'teki böyle gizemli şeyleri, paranormal veya böyle tuhaf şeyleri derliyor. Bize video olarak çekiyor. Bugün bu adamın bulduğu gizemleri inceleyeceğiz. Gizemler ne kadar gizemli, bunları bir test edeceğiz. Çünkü biz bir
Gizem ve korku gurmesiyiz.
Daha çok bu tarzda video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kanalda abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Unutmayın. Bir de tam <laughs> Fırat Albayrak'ın bıyıklı hali gibi durmuyor muyum? Dur, pozunu vermem lazım. Reis zoom atmaya başladı. Yine Amerika'nın bu neresiydi burası? Alaska mıydı neydi? Sol tarafları diyeceğim. Amerika'nın sol taraflarında yine bir yerlere gidiyor. Biz buralara bakmıştık arkadaşlar. Bazı baktığımız yerleri adam gösteriyor olabilir. Sanki buralara baktım gibi hatırlıyorum. Çünkü bundan bir tane daha video çekmiştik. Orada bakmıştık böyle gizemli şeylere yine. Evet, buna baktık biz sanırım. Böyle kumun ortasında böyle şey gibi, salyangoz gibi bir şey var. İz gibi bir şey daha doğrusu. Bu yapay bir şey. Oha, oha, onu görmemiştim işte. Orada bisikletin üstünde <laughs> bembeyaz biri var. Aha, ayin mi yapıyorsunuz oğlum, bu ne? Bu harbiden gizemliymiş arkadaşlar. Şimdi bir şey diyemedim. Şimdi diğer yere gidiyoruz. Böyle böyle dünyadaki tüm gizemli yerleri bu videoda ifşalayacak bu reis bize. Ve burası böyle Güney Amerika'nın olduğu yerlerdeki adalar. Pasifik Okyanusu'ndayız. Bu da coğrafya arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın şimdi bu bilgiyi. Reis de o sırada zoom'unu atmaya devam ediyor. Tamam. İndir hadi bizi aşağı. Dur, arıyor arıyor, yerini bulamadı. Evet, şimdi orada bir sürü balık var. Balık mı? Balığa mı benziyor? Bu ne oğlum? Kırmızı kırmızı da noktalar var. Bu da pek balığa benzemiyor sanki. Böyle deniz anası sürüsü sanki bir yerden bir yere göç ediyor gibi. Böyle uzun uzun bir şeyler var çünkü orada. Evet, bu da böyle bir gizemmiş. Ama ne olduğunu bilmiyoruz. Ya her şey olabilir ya. Her şey olabilir. Bir arada İstanbul Boğazı'nda da bunun gibi böyle bir sürü şeylerden vardı. Ondan da olabilir. Ama bu da garipmiş. Ne olduğunu bilmiyorum. Evet, şimdi. Burası Antarktika değil de Greenwich mi? Öyle bir yer burası. Yine zoom atıyor abim. Buzullarda ben çok büyük gizemlerin olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Soğuk sonuçta, insan da girmiyor yani, kolay kolay giremeyiz oraya. Orada gizem varsa vardır yani. Devam et zoom'una.
Dur, küçültüyor, büyütüyor, bir şeyler yapıyor. Aha, tıkladık bir yere. Evet, gidiyoruz. Tıklanılan yere doğru gittik. Ne var? Sandalda bir ekibiz. Tamam, ekip yolculuğu yapıyoruz. Antarktika. Oğlum burası hayvan gibi soğuktur var ya bir de. Ne göstereceğim? Bir şey arıyor şu an. Evet, bir zoom attı. Bu ne? İlerletti herhalde bizi. Bu ne oğlum? Oğlum bu ne lan? Bu fake mi gerçek mi? Bu şey de olabilir. Gerçek de olabilir ama bir hayvandır diye düşünüyorum yani. Harbiden bak, bu Antarktika falan çıkarsa ilgimi çekiyor. Buralar insan yapımı da olabilir çünkü. Kaç bin tane insan yaşamıştır yani aynı yerde. Bir adaya gidiyoruz yine. Adalarda da gizem olabilir. Kolay kolay her insanın gidebileceği yerler değil adalar çünkü. Burada ne var? Oğlum hipopotam gibi duruyor lan. Yeryüzü şekli olarak. Ha, orada bir nokta buldu. Gittik yanına. Evet, turistler bir şey çekiyorlar. Acaba ne çekiyorlar? Bak bir şey gösteriyor çocuk. Bize de göster, merak ettim. Döndür bizi. Bir de yavaş yavaş döndürüyor. Evet. Aha. Uçak mı lan o? Oğlum o ne? Bu gerçek değildir arkadaşlar. Bir zahmet yani. Buna da inanan yani yuh. Bu gerçek değildir. Yani bu... Ama Google Earth'te nasıl olabiliyor? Biri şakasına montajlayıp koydu mu ne yaptı anlamadım. Onun gibi bir şey olabilir. Bir de orada bir uçak enkazı vardı. Uçak kazası olmuş olabilir sanki orada. Yine buzullara doğru gidiyoruz sanki. Orada bembeyaz bir ada var. Küçük, daha küçük bir tane ada var. Tamam, oraya doğru gidiyoruz. Burada kesin bir güzel gizem olur bak. Daha deminki yere inanmadım ama buraya inanabilirim. Gidiyoruz. Ne var? Ne oluyor oğlum? Aha, bir tane odaya sokulduk. Adam bir tane oda çekmiş adada. Döndür, bir arkamızda biri çıkarsa jumpscare yerim ha. Yok, kimse yok. Sadece böyle bir tane odayı çekmiş. Burası neresi acaba? Gizemi de buymuş. Sonraki videoda buna güzel bir beğeni gelirse bu yerlerin hepsine kendim bakacağım arkadaşlar. Gideceğim, kendim inceleyeceğim bu yerleri. Şimdi nereye gidiyoruz? Yine bir yerlere doğru böyle parmaklar uzaya uzaya gidiyor. Starbucks gibi bir şey mi var lan? Starbucks Island. Ada işte, Starbucks adası gibi bir şey. Evet, büyüt. Ucuna doğru gidiyoruz. Tam ucuna da gitmiyor ama bak. Bu sapık gibi herhalde tüm adaları böyle zoomlaya zoomlaya gezdiği için gözüne kestirmiş bazı yerleri, oraya gitmeye çalışıyor.
Bu ne? Aa, şey diyor, orada taş orayı yara yara gitmiş diyor. Ben anlamamıştım onu. Bir şey zoomlayacak zannettim, zoomlamadım. Kim burada yaşamak ister diyor. Evet, zoom at bakalım nasıl bir yermiş. Ben yaşamak ister miyim bir bakacağım. Güzel bir yerse yaşarım. Oğlum zoom atmıyor ki. Gerçi atamıyor. Çünkü orada fotoğraf çeken olmamış. Ama orada yaşamak ister miydim istemem. Oraya böyle bir iki gün tatil yapacaksın. Kafanı dinleyip geleceksin. Nereye gidiyoruz? Yeşillik, güllük gülistanlık bir yer. Aha. Orada bir kocaman ayak izleri gibi oğlum, bu ne lan? Ayak izi gibi harbi ama yani insan yapmadıysa da dinozorun izi kalmıştır orada diyeceğim. Mümkün değil çünkü. Döndür bakayım bir nasıl bir şey gözüküyor. Ha bayağı çukurlu mukurlu ha. Ama ben bu yerlerin kendisine bakacağım ha. Bayağı insan yapımı değil gibi bilmiyorum ama ben kocaman dev gibi bir şey basa basa geçmiş yani. Çok ilginç. Bayağı koşa koşa gitmiş bir de herhalde. Adım aralıkları bayağı fazla ama boyutuna göre bir düşünürsek yürümüş de olabilir. Yine aynı ada, aynı ada. O taşın sürüklendiği yeri görmüştük daha demin. Bak oradan sürüklene sürüklene gidiyor. Aynı videoyu mu yaptın sen bize? Neyse zaten görememiştim. Adam aynı videoyu iki kere koymuş. O taş nasıl sürüklendi bilmiyorum ama sanırım onun bilimsel bir açıklaması vardı arkadaşlar. Ve sürüklenebiliyorlarmış falan. Ama çöllerde oluyormuş o. Burası çöl değildi. Burada ne var? Burası bayağı şehir abi. Burada ne gizem olabilir ki? Şehirde bir gizem olmazsa insan yapmıştır yani onu en fazla. Zoom attı. Tamam. Köprünün altında mı var gizem? Aa oğlum bu ne lan? Maske gibi de. Orada bir şey yoktur. O maske gibi bir şey böyle. Birisi korksunlar morksunlar diye maske koymuş kesin. Şehir çünkü. Evet buldum diyor. Neyi buldun? Aa benim şey lan, hep bilgisayarı açtım önüme çıkan kapak fotoğrafı. Demek ki orada çekilmiş. Cehennem falan diyor. Neresi orası? Burası da şehir merkezi gibi sanki bak. Şehirleşme var orada. Burada çok büyük bir gizem olduğunu düşünmüyorum. Adada vardı. Tamam adada olabilir ama şehrin içinde düşünmüyorum ya. İnsan yapıyordur onları. Tamam zoomla. Dağların üstünde falan da ev var. Köprü var orada bir tane. Orada bir tane mağara var. Mağaraya doğru sokuyor herhalde bizi. Tamam bir yere girdik arkadaşlar şu an. Yoldayız.
Ne var oğlum orada? Orayı kapatmışlar. Diablo falan demişler buraya da ya. Abi adamlar burayı işletiyorlar herhalde ya. Kendileri kapı mapı yapmış. Bunu da gizem olarak bana yutturmaya çalışıyor. İnanmadım buna. Ya bu gizem değil. Antarktika'ya götürmediğin sürece gizem olduğuna inanamayacağım. Evet, burası Arabistan. Doğu Arabistan. Gidiyoruz. Bak bir de gizem yaratayım diye yavaş yavaş böyle böyle yavaş yavaş kaydırıyor. Ne var orada? Orada bir şey var bak, sol tarafta gördüm. Burası normal. Arap'ın yaptığı bir yer yani. Bunda ne gizem olabilir? Ne var orada? UFO gibi. O ne lan öyle? Yuvarlak yuvarlak bir şey var orada. Ama Arapça bir şeyler yazıyor. Tam piramit gibi üçgen bir şey var. Bunu da anladım. Bunlar ne diyor yani? Anladım. Burada Arap'ın biri kurmuş üssünü, çalışmalar yapıyor. Bak burada da dünya var kocaman. Tekerlekli dünya. Yürüyen dünya. Fatih Sultan Mehmet dünyayı karadan yürüttü arkadaşlar. İşte tekerlekleri de var. <laughs> Tamam. Tamam, sakın bu videoyu esprisini bir yerde paylaşmayın. Burası neresi diyor. Aa abi bu çok güzel bir Photoshop değil mi ya? Photoshop'a bak, Photoshop'a. Abi biri muhtemelen, ben anladım arkadaşlar. Böyle Photoshop'u yapıyor. Google Earth'miş gibi oraya yutturuyor, yüklüyor. Google Earth'tekiler herhalde bakmıyorlar buna. Yüklesin geçsin diyorlar. Sonra böyle şeyler meydana çıkıyor. Aynen, onlar kesin uçuyordur kardeşim. Kesinlikle uçuyorlardır onlar. Yine adaya gidiyoruz. Büyüt. Yine hep köşelerdeyiz ya. Hep köşelerdeyiz. Fark ettiniz mi? Hiç merkez yerlerde olmuyor böyle şeyler. Ne var orada? Biri yardım falan mı istemiş? Yazım yazmaya çalışmış. Büyütebiliyorsan bir büyüt. O da anlamamış. Ondan bize göstermiş. Burası neresi diyor. Burası Amerika'da mıydı bu arada? Tam göremedim ama. Bakacağız şimdi. Bu ne oğlum? Oğlum burada bildiğiniz, yani ne diyorlar ona? Çöldeyken böyle kumlar fırtına yaratıyor ya, turuncu turuncu, onun gibi bir şey olmuş. Ya da efekt vardır üstünde. Yürü. Komik bir şeymiş herhalde. İlerle. Araba mı çarpacak giderken? Ha, kamera çarpmış. Kamerayı yukarı çarptırmış. Google Earth çalışanları pek dikkat etmiyor herhalde yerlerden geçerken. Küçük bir kız hayaleti görmüş haritada. Şimdi bize onu gösterecek arkadaşlar. Bakalım ne kadar gerçekçi.
Bir ev, evin içinde de kızın hayaleti mi var? O tam kız gibi de değil aslında ama. Zavallı adam diyor. Adamın başına komik bir şey gelmiş burada. Ah be, reis yere düşmüş. Dur bakalım. <laughs> Ama harbiden komik düşmüş. Bak krala yardım etmeye çalışıyorlar. Allah'ım ya. Adam sapık gibi her haritayı dolaşıyor herhalde. Burada da bir şey bulmuş. Bu ne böyle lan? Kocaman kule gibi. Nerede acaba burası? Bir tane park gibi bir yere yapmışlar. Onun tam ortasında böyle insan... Oğlum o ne lan? Photoshop abi. Ben de diyorum bu ne ya, Allah Allah. Ama bir şey değil mi? Gerçek de olabilir. Millet sırf böyle milletin ilgisini çeksin falan filan diye oraya kendi de koymuştur yaparken. Evet, yine bir ada. Adada yine tabii biraz uzak ada olacak arkadaşlar gizemli olması için. Büyüt büyüt. Ne çıkacak bakalım oradan. Bir şey çıkmadı. Bana sadece ada gösteriyor adam. Evet. Lanet olsun adam. Amerika'daki bu yapı ne diyor? Şimdi bakacağız bu yapı neymiş Amerika'daki. Amerika'da her şey olabilir. Ohio'da özellikle bundan da kat kat farklı yapılar meydana gelebiliyor. Biraz daha büyüt. Biz buraya bakmıştık sanırım arkadaşlar. Uçak mezarlığı gibi bir yer burası. Kullanılmayan uçaklar böyle burada duruyorlar. Baksana kimi yok olmuş gibi, yüklenmemiş mi anlamadım ama uçaklar çok sağlam değil gibi duruyor sanki. Uçak üssü gibi bir şey de olabilir. Bilmiyorum ama böyle uçak mezarlığına falan biz geçenki videoda bakmıştık. Direkt kendimiz bakmıştık yani, olabilir. Kullanılmayan uçaklar için böyle bir yer yapmış olabilirler. Burası %90 kullanılıyor da olabilir. Oğlum şey, görünmez uçak yapmışlar diyor adam. Uçarken görünmeyen uçak yapmışlar diyor. Bak saydam. Böyle uçarken fark etmiyorsunuz. Öyle bir uçak yapmış adamlar. Yapılmış da olabilir. Bize de açıklanmıyor olabilir. Bir şey diyemeyeceğim. Aha göz var lan orada. Yukarıdan bakınca göz olmuş. Konu o değil herhalde. Başka bir yer gösterecek bize. Oo reis ya, hareket yapmış. Kral ya. Bekle. Bu ne dedi? Ne? Biz buzullardayız muhtemelen arkadaşlar. Buzullardakine inanırım bak. Photoshop değilse inanabilirim. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Çeken kişinin gölgesi niye uzaylı gibi kocaman böyle, boynu da uzun. Neyse devam edelim. Burası şey ya. İngiltere'nin olduğu yerler. Ne çıkacak oradan? Büyüt büyüt. Bu arada İngiltere'yi büyütürken fark ettim. İçinde bir sürü minik minik göl falan varmış. Bu kadar detaylı bakmamıştım.
Evet, yine böyle bir tane tarla gibi bir yere getirdi bizi. Bunlar ne sürü? Biz bunlara bakmış mıydık? Sanki baktık mı bakmadık mı onun gibi bir şey hatırlıyorum. Bunların hepsi birer ağaçmış aslında. Sürüm. Aa, bunları diyor. Bunlar ne? Hediye falan olabilir mi? Bu ne? Millet burada ayin falan yapmış geçmiş ya. Milletin inancı farklıdır muhtemelen orada. Bunun gibi bir şeyleri dikip dikip gitmişler. Muhtemelen toplu bir etkinlik ya da ayin gibi bir şey yapmışlar arkadaşlar. Bu yani aşırı da gizem değil. Kardan adam yapmışlar gibi düşünün. Toplu bir yerde yapmışlar işte. Bu ne korkunç diyor. Ne çıkacak hadi bakalım. Ormanın içine daldık. Ormanda ne var? Orada biri mi bekliyor? Ya oğlum teyze bekliyor orada ya. Bir şey yaptı yok. Teyze yürüyüşe çıkmış. O ne diye arkasını dönmüş. Bu da gizem diye bana yutturuyor. Aynen aynen. O teyzeden mi korkacağım? Yeni Marvel filmi sızdırıldı Google Maps tarafından. Bakalım nasıl sızdırmışlar. Seti falan mı görüyoruz? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Bu adam troll. Bazen gizemli şey göstereceğim diyor. Ada gösteriyor. Korkunç morkunç diyor. Böyle şeyler gösteriyor. Değişik bir adam. Bu ne? Bu ne oğlum? Heykeldir ya, zannetmiyorum. Gerçek gibi durmuyor. Yok. Ya Photoshop ya da heykel. Amerika'da görünmez hava yolu. Onun gibi bir şey. Uçaklar varmış yine böyle. Görünmez uçaklar. Daha demin gösterdin ya oğlum bunu. Adam demek ki bu tutmuş. Bir tane daha çekmiş hemen. Daha demin yavaş yavaş gösteriyordun. Pablo Escobar hala yaşıyor mu demiş. Evini mi buldun Pablo Escobar'ın? Gittin haritadan böyle Pablo Escobar'ın evi nerede mi dedin? Nereden anlayacağız ki Pablo Escobar ol? Bakayım. Aha, benziyor lan adam. Bu gerçek mi? Ne çıkacak? Geliyor. Evet. Kesin troll bir şey var ya bu. Oo, kral. Kral ya, Spider-Man çıkmış arkadaşlar çatıya, pozunu da vermiş. Muhtemelen heykel de olabilir bu arada. Neyse, umarım arkadaşlar hoşunuza gitmiştir. Buna güzel bir beğeni gelirse, hoşunuza da giderse bunun direkt olarak kendim çektiğim versiyonunu çekeceğim. Yani bu videoda adamın gösterdiği her yere kendim gideceğim. Bunlar gerçek mi değil mi bir araştıracağım. Sizlerle beraber bunun gerçeklerini gün yüzüne çıkaracağız. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sağdaki soldaki kartlardan diğer videolara gitmeyi unutmayın. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşürüz. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.